Gülümsemek lazım. Hayata inat. Güzelin topuğundan sevmek. O günaha inat. Kırmızı elmayı koparmak lazım. Cennete inat, cehenneme nispet. Kafa tutmalı, kafa, martı misali. Açmalı sevgi kanatlarını. Rüzgara, fırtınaya karşı. Aykırı yaşamak lazım. Aykırı. Gül dağıtmak lazım. Bütün kötülüklere inat. Onlar koşsa da kötülükler ile sen dönmeli tersine, iyilikler ile aykırı yaşamak lazım. Aykırı. Islık çalıp türkü söylemek, celladın tekmesine, ipine inat. Şiir de yazmak lazım. Şiir. Kelli felli olmasa da hayatın rüzgarına, fırtınasına inat.
Değirmen boş dolanır, vay lele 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 havar lele.